Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber en son birinci bölümdeki Orta Asya, Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'yı anlatmıştım. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Aynı anlamı ifade etmek üzere toy kavramı da kullanılırdı. Eski Türklerde devlet işlerinin yürütülmesinde devlet başkanına evet her açıdan yardımcı olan kurumların başında kurultay veya toy gelirdi arkadaşlar. Bu durumda kurultay devlet yönetiminin temelini oluşturan bir kurumdu. Bütün devlet işleri orada bilen kişilere danışılarak halledilirdi. Yani halledilirdi evet. Dolayısıyla eski Türklerin geniş elbise parçalanmaz, danışmakla gelişen bilgi bozuk ve kötü çıkmaz prensibini kendilerine rehber edinmişlerdir arkadaşlar. Örnek soru çözümü yapalım arkadaşlar. Birinci bölümde bulabilirsiniz bunu. Anlatmıştım bayağı bir. Örnek sorumuz arkadaşlar. Türklerde, kafamdan uyduruyorum şu anda biraz Türklerde arkadaşlar halı, konar göçer yaşam tarzının vazgeçilmez eşyasıdır. Altay ve Orhun bölgesinde yapılan arkeolojik kazılarda giyim eşyalarına halı ve kilim örneklerine rastlanmıştır. Parçadaki bilgiye bakılarak Türklerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Dokumacılık sanatı geliştirilmiştir. B. Büyük bir askeri güce sahiptir. C. Mimari yapılar yoğundur. D. Devlet yönetimi zayıftır. Arkadaşlar siz düşünün. Ben de orada soruyu bir daha şey yapayım. Kendim uydurmayı. Bir tane daha soru uydurmaya çalışacağım. Eğer bulamazsam hemen şey yapacağım. Siz düşüne durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkı. Yani halı ve kilim gibi eşyalar dokumacılık ile ilgili olduğu için cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ilk Türk devletlerinde yöneticiye Kaan, Han, bir de Hakan unvanları verildi. Verilir daha pardon. Hunlar genellikle arkadaşlar göçebe bir yaşam sürdürmüşlerdir. Temel ekonomik uğraşları hayvancılık ve ticarettir arkadaşlar. Şimdi yeni konumuza geçiyoruz. Orta Asya Türk Devletleri.
Arkadaşlar bu konuyu unutmayın lütfen. Hunlar ilk baş. 3. bölümde belki Oğuz Kağan Destanı'nı anlatabilirim. Hunlar Büyük Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır yani. Teoman arkadaşlar dağınık Türk boylarını birleştirerek devleti kurdu. Askeri bakımından Çinlere üstünlük sağladı. Çin'e seferler düzenledi. Çinliler Hun akınlarından korunmak için ülkenin kuzeyine duvarlar inşa ettiler. Teoman'dan sonra yerine oğlu Mete yani Oğuz Kağan geçti. Mete Han Çin Seddi'ni aşarak Çinlileri yendi ve vergiye bağladı. Mete Han onluk sistem olarak anılan bir askeri yapı kurdu. Mete Han'dan sonra devleti iç çatışmalar yüzünden zayıfladı. Çinliler Türk boylarını birbirlerine düşman ederek iç savaşlara yol açtılar. Büyük Hun Devleti milattan sonra 48 yılında Kuzey Hun Devleti ve Güney Hun Devleti adıyla ikiye ayrıldı. Bir süre sonra her iki şey de arkadaşlar, her iki Hun Devleti de Çin egemenliğine girdi. Ondan sonracıma devlet boyların aşiretlerinin yani birleşmesinden oluşurdu. Oluşurdu aynen. Kız ve arkadaşlar erkek çocuklara küçük yaşlardan itibaren ata binme, kılıç kullanma ve ok atma öğretilirdi. Eli silah tutan herkes asker sayılırdı. Göçebe yaşadıkları için hayvancılıkla geçinirlerdi ve genel olarak tarımsal faaliyette bulunmazlardı. Mimari eserleri yoktur. İlk Türklerde devleti yönetme yetkisinin Kağan'a gök tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Bu inancı arkadaşlar Kut inancı. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. İlk Türklerde devleti yönetme yetkisinin Kağan'a gök tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Bu inanca Kut denirdi arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Ülke ve devletle ilgili sorunlar kurultayda görüşülürdü. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar Oğuz Kağan Destanı'nı anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Derslerinize iyi çalışın lütfen.